Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte tekrardan Hellcase'deyiz. Bu videoda 596 dolarlık bir bakiyemiz var. Güzel bir şekilde katlayacağız. Katlamadan önce sizlere promo kodumdan bahsetmek istiyorum. Promo kodu bölümüne gelip frennz kodunu yazarsanız size %10'luk bir bakiye eklemesi sağlıyor. Her bakiye yüklediğinizde alt ve üst sınır olmayacak şekilde sizlere %10'luk bir bakiye sağlıyor. Hemen şöyle aşağı inelim. Sizlerle birlikte bu bakiyeyi güzel bir şekilde değerlendirelim ki yani güzel bir şeyler çıkarırız gibi geliyor ama biçimde nasıl desem lagaluga yapmadan şöyle aynı kasadan başlayabilirim. 23 dolar. Güzel bir av aldık diyebilir miyiz? Oo, işte bu olmaz. O yüzden onlu bir şekilde açıyorum. 240 dolar değerinde gelir mi? Oo, biz sıçtık ya. Ağır sıçtık. Yani pek sıçtık da denilmez. Hızlı modda bir kez daha deniyorum. Ama bıçak bekliyorum. Bıçak bekliyorum. Bıçak bekliyorum. Bu sefer ağır zarar ettim. Şöyle bir kez daha basıyorum. Şu son 7 günlük en iyi drop'taki ilk bıçağı alırız diyorum. Alamadım. Böyle devam edersek bakiyemiz kalmaz. O yüzden hemen şöyle aşağı indim. Şöyle 6 dolarlık. Biraz bütçeyi kıstığımız zaman bence biraz rahatlayabiliriz. Şöyle son 7 günlük drop'ta 2 tane gamma Doppler var. Bize gelir mi? Gelir, niye olmaz? Şansıma güveniyorum yani. Şöyle 4 tane berbat SSG aldım. Bir kez daha denedim. 5'e geldi mi? Şöyle Olympus geldi bir tane. Sanki o bir gideri var gibi. Var ama diğerleri berbat olduğu için hiç iyi bir tarafını göremedim yani. 3 tane, 4 tane oğlum şaka gibi yani. Çık oğlum biz kasalım. Yürü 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 gidelim. Buradaki kasalar tükenmiş.
Şuradaki 8 dolarlık kasadan şöyle 10 tane deneyelim. Güzel şeyler gelsin artık değil mi? O bak güzel. Sağdaki de güzel. Biz buradan güzel item çıkar gibi geldi ama evet, tekrar aynı. Üst üste 3 defa açtım. Güzel bir item gelir gibi geliyor ama gelmiyor. Ne yapayım ya? Hızımı bir kapatayım bir de öyle deneyeyim. Şuradaki prizma AWP alırsam benden mutlusu yok dünyada. Evet, 2-3 tane bıçak geçti ama gelmedi. Şöyle 47 dolar. Hadi. Son kez deneme yaptım. Sonra bir savaş oluşturalım değil mi? Ama bu güzel gibi. Şu dediğim şey iyiymiş bu arada. O zaman bir kez daha onunla açıyoruz. Sonra video akışını hızlandırmamız lazım. Pek bir şey gelmedi şunun dışında. Yani o da bir şey etmiyormuş. Şöyle 8 ve 15 değil de 25 dolar arası iyidir. Killjoy kasaya ekledik. Şöyle 116 dolar olacak şekilde 4'lü değil de 3'lü deneyelim. 4'lü de %25 şans, yani hiç hafife alınacak bir oran değil. O yüzden üçlü her zaman iyidir. Kim aldı? Ortadaki aldı ve en iyisinden diyebiliriz. Evet. Biz bunu kaybettik. Biz bunu kaybettik. Bayağı kötü oldu ama çevirebiliriz. Bizim çeviremeyeceğimiz hiçbir battle yok yani bu dünyada. Böyle 15 50 dolar arası. Şöyle yaparsak daha iyi olabilir. Bundan ekle. Bundan ekle, ekle. Tamamdır ya, böyle iyi.
Sticker kasasından sağdaki kazanım gibi yok, ortadaki. Ben aldım. Ben aldım. Güzel, gayet güzel. Ortadaki aldım. Ben aldım. Doğru. Ben aldım. Güzel, güzel. Gayet güzel. Bence buradan sonra adamlar almaz gibi geliyor. Evet, ortadaki aldı. Öper misin, söver misin? Sence? Farm kasamız var. Şöyle 4 tane açalım. Güzel bir berat da aldık ama yani pek iç açıcı bir fiyat yok. Evet, bunu da kaybettik. Bu videoda sadece kazandığımız 200 dolarlık bir AWP, onu da maalesef satıp battle oluşturduk. Bunu yapabileceğim pek bir şey yok, o yüzden bay bay.